Küçük zombi, hazırsın değil mi? Bloklarda saklanan canavarları bulmaya çalışacağız.
Hazırım tabii ki de baba. Hadi silahlarımızı kuşanalım.
Tamam oğlum, biraz bekle. Arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Hedefimiz bin like, gücümüzü gösterelim.
Aynen öyle arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenin. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Hadi baba, blokta saklanan canavarları avlayalım.
Tamam oğlum. O halde sandığını aç ve eşyalarını kuşan. Canavarların işi bitti. Görüyorsunuz. Silahlarımız, cephaneliğimiz bu şekilde. Oğlum, kazman hazır değil mi?
Hazır tabii ki de baba. İlk canavarımızı bulalım.
O halde bulalım. Bakalım ilk canavarımız nereye saklanmış? Aha! Saklı Enderman.
Baba, kazıyım mı burayı?
Kaz oğlum, kaz. Aha! Aşağıya inen bir geçit var. İnelim şöyle. Sizin burada ne işiniz var? Oo, bu olamaz. Beni nasıl buldunuz?
Biz seni buluruz bu şekilde. Şimdi seni gebertme zamanı.
Hayır. Zombi baba, küçük zombi, işiniz bitti. <laughs> Demek bizim işimiz bitti ha? Seni geberttik.
Baba, çok korkutucu Enderman.
Evet oğlum. Acayip korkutucu. Çıkalım buradan. Diğer saklı olan canavarları bulalım. Hmm. Buralarda canavar var mı?
Baba, burada canavar var.
Bakayım. Aha! Saklı Creeper. Oğlum, dikkatli ol. Creeper bu blokların arasında bir yere saklanmış.
Kıy baba kıy. Aha, Creeper burada.
Çocuklar, ne işiniz var burada? Ben saklı Creeper. Ha, nereden buldunuz beni? Gidin lan buradan, gidin.
Gitmeyeceğiz. Seni biz avlayacağız.
Bu olamaz. Oğlum gidin dediysem gidin lan, patlarım bak. Boom, patlarım valla.
<laughs> Demek sen patlayacaksın. Geber bakayım.
Hayır, bu olamaz çocuklar. Aa, intikam alacağım.
Alırsın alırsın. Baba, bunu da yok ettik. Evet oğlum. Saklı Creeper'ın işi bitti. Şimdi ise diğer canavarları bulmakta. Aha! Karşıda saklı zombi var. Ama baba, onu avlarsak kendi kardeşlerimizden birini avlamış olmaz mıyız? Evet oğlum. Birazcık öyle oluyor fakat onu avlamamız gerek. Allah! Suya düştüm. Heh, kurtulduk. Gel oğlum. Şimdi saklı zombi burada bir yerde. Heh, heh, heh. Baba, bence onu avlamayalım. Avlayalım oğlum. Allah Allah. Aha, bulduk onu.
Çocuklar, sizin ne işiniz var burada? Ben de sizdenim. Avlamayın beni. Ben saklanıyordum sadece.
Biz seni avlamaya geldik. Aslında ben seni avlamak istemiyorum ama babam avlayalım diyor. Aynen öyle. Seni avlayacağız.
Çocuklar, yapmayın ne olur. Eğer beni avlarsanız ben de sizi avlarım ha.
Demek öyle. Yok ol o zaman. Sen düşmansın. Aa! Hayır! Küçük zombi. Zombi beni öldürdü. İntikam al oğlum. Alıyorum baba. Geber bakayım zombi.
Hayır. Yapmasanıza.
Gördün mü baba? Saklı zombi de patates oldu. Evet oğlum. O da yok oldu. Güzel. Gel şimdi seninle saklı hangi düşmanımızı arayalım? Aha! Saklı golem. Arkadaşlar, saklı golemi ödeyebilmemiz için sizin gücünüze ihtiyacımız var. Lütfen şu anda videoya like atın. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Eğer sizler bize güç verirseniz Onu yok edeceğiz.
Aynen öyle arkadaşlar. Saklı golemi yenebilmemiz için lütfen videomuza şu an like atın, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Evet, sizin gücünüzü hissediyoruz. Oğlum, kır kapıyı.
Ha, saniye blokta kırma vakti.
Sizin burada ne işiniz var? Ben saklı golemim. Sizi var ya sizi yeneceğim oğlum. Çıkışınız yok buradan.
Demek öyle. Geber bakayım saklı golem. Yürüyemiyorsun bile.
Hayır. Yapmayın.
Gördün mü baba? Arkadaşlarımızın gücü sayesinde onu yendik.
Evet oğlum. Yendik. Gel şimdi takip et beni. Diğer saklı olan canavarları bulacağız. Fakat başka saklı canavar var mı bilmiyorum.
Mama, burada e, saklı köylü var.
Oha! Saklı köylü. Neredesin? Çık ortaya.
Kıy baba blokları kıy.
Kırmaya çalışıyorum da oğlum. Zar zor kırılıyor vallahi. Aha! Saklı köylüyü bulduk.
Çocuklar bana zarar vermeyin. Ne olur la ne olur bana vurmayın la. Ben köylüyüm la, sadece köylü.
Demek köylüsün. O halde niye bloğun içine saklandın ha?
Sizi yok etmek için geberteceğim oğlum sizi.
Mama, saniye.
Oğlum saldırıyorum. Gebert onu.
Hayır. İntikam için geri döneceğim.
Dönersin. Bu da patates.
Evet. Bunu da patates yaptık. Aha! Saklı örümcek.
Mama, saklı örümceği e, nasıl durduracağız?
Oğlum, kıracağız blokları, bulmaya çalışacağız. Her zaman yaptığımız gibi. Bakalım nerede bu, nerede? Aha! Saklı örümceği bulduk oğlum.
Sizi var ya sizi yok edeceğim oğlum. Siz var ya bittiniz bittiniz. Beni bulmakla hata ettiniz.
Demek öyle. Yok ol bakayım.
Hayır. Durduracağım seni küçük zombi. Zombi baba. İşiniz bitti.
Demek öyle. İşimiz bitti. Al sana bakayım. Yok ol.
Ya, ya.
Ha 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 ha! Senin de işini bitirdik.
Evet baba. Tüm saklı olan canavarları bulduk değil mi?
Bulduk oğlum. Şöyle etrafı son kez bir gözden geçirelim. Bakalım başka canavar kalmış mı? Yok oğlum. Kalmamış. Görüyorsun. Tüm saklı blok canavarlarını durdurduk. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bye bye.
Bye bye.